Susuzluğun çözümü, Namib Çölü böceği. Canlıları inceleyen bilim insanlarının buluşlarına ilham veren canlıları incelemeye devam ediyoruz. Sırada boyundan büyük işler başaran bir çöl böceği var. Her geçen gün artan dünya nüfusu, içme suyu kaynaklarının yetersizliği ve kuraklık özellikle Afrika ve Ortadoğu ülkelerinde hayati sorunlara yol açıyor. Bu sorunların çözümü için çalışan A B D'nin Texas eyaletindeki Rice Üniversitesi'nde nanoteknoloji üzerine çalışmalar yapan bilim insanları, Namib Çölü böceğindeki yaratılışı örnek alarak önemli bir buluş gerçekleştirdiler. Bilim insanları Afrika'daki Namib Çölü'nde yaşayan Stenocara isimli böceğin havadaki su taneciklerini sırt ve kanatlarındaki mükemmel dizayn sayesinde toplayarak su ihtiyacını karşılayabildiğini gördüler. Böceğin sırt ve kanat yüzeyleri hidrofili yani suyu tutan mikro tepeciklerden oluşurken tepeciklerin etrafının hidrofobik yani suyu iten yapılardan oluştuğu görüldü. Böcek baş aşağı doğru, sırt ve kanat kısmı yukarı gelecek şekilde kırk beş derecelik açıyla rüzgara karşı durduğunda havadaki nemde bulunan küçük su moleküllerini suyu seven tepeciklerde topluyordu. Su damlası yeterli bir büyüklüğe ulaştığında suyu tutan tepeciklerden suyu iten bölgeye ve buradan da böceğin ağız kısmına yuvarlanıyor. Böylece çöl ortamında böceğin su ihtiyacı karşılanmış oluyor. Çalışmalarında bu böceği model aldıklarını belirten bilim insanları, saç telinin milyonda biri küçüklüğündeki karbon nanotüp yapıları kullanarak Stenocara böceğinin su toplama mekanizmasına benzer bir mekanizma geliştirdiler. Bu buluş şu an çöllerde ve kurak alanlarda içme suyu sorununa potansiyel çözüm olarak görülüyor. Bilim insanlarının araştırmalar sonucunda keşfettikleri Namib böceğindeki süper yaratılış bu böcek türünde milyonlarca yıldır var. Ancak bu böceğin yüzeyinin böyle bir yapıya sahip olması tek başına yeterli değil. Böcek aynı zamanda Allah'ın ilhamıyla hareket edip su ihtiyacını karşılamak için belli bir açıyla rüzgara karşı durup su moleküllerini toplamayı da başarıyor.